Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Halil İbrahim Yeti arkadaşlar. Bugün yan hesabımdayım arkadaşlar. TM1 Kral hesabımdayım arkadaşlar. Bugün Jack çıktı arkadaşlar şeyden, büyük kutudan. 18 karakterimiz vardı. 19 karakter olduk. Ve 5100 kupaydık. 5200 yaptık ben videoyu başlatmadan önce. Bayağı bir kastık. Şimdi 15 rütbe altı olan karakterleri 15 rütbe yapmak hedefimiz. Ben görev yaparak devam etmek istiyorum. Hemen şuradan görevlere bakalım neymiş. 3 maç kazan, Darryl ile oyna, 12 düşman yok et, Penny ile oynamış. Biz Darryl yaparız aga. Şöyle tek hesaplaşmaya alalım ve oyunumuza girelim arkadaşlar. Hemen maçı bulsun. Tamam, geldik. Üstte bir Nita var. Şu kutuyu bir kırayım. Nita gel buraya, sen benimsin. Kutu benim aga. Tamam. Bot musun oğlum sen? Tamam, bunu da kestik. Bari sen de mi öleceksin? Gel tamam, ben de seni öldürürüm gel. Oğlum ölmek istemeyin. Savaşın biraz, korkmayın. 4 yükümüz oldu ve 5 yük yaptık şimdi. 6 savaşçı, 5 savaşçı, ne oluyor oğlum? Sakin olun reisler. Neredesiniz neredesiniz? Bura boş mu dolu mu? Hemen şurayı kontrol ettim. Burayı yokluyorum. Tam burayı aldım. Şurada bir tik var. Hop, şu kutular benim. Tamam, 8 yük yaptım. Penny var. Dur Penny, sakin ol. Penny, sakin ol. Ben var, Penny var, bir de Darryl var. Gel Darryl gel. Ana, Darry'nin arkasında robot varmış, yapma. Yanarız. Ben de kaçtım. Robot benden. Robot git abi, illa gelecek misin, gel. Abi hesaplaşmaya kaldık, ben hala robotla uğraşıyorum ya. Penny ile mi kaldık? Kimle kaldık? Aynen, galiba Penny ile kaldık. Evet, Penny ile kalmışız. Lan robot bir bırak peşimi artık. Tamam, kestim. 11 yük yaptık. Penny neredesin? Şimdi gel kardeşim. Dur canım toplansın bir, tamam. Anam satayım. Hop, uçarım adam üzerine. Tamam. Bu maçı da win'le aldık. Emojimi de yaptım ve bir numarasını diyor. Evet, bir numarayım kardeşim, doğrudur. Bir görevimiz yaptık. Şimdi iki görev, iki maç kaldı yapmamıza. Hemen bir maç daha bulsun. Tamam, buldu. Ana Tara var. Tara varsa sıkıntı aga. Ortaya mı puşluyorum? Hani hiç kutu yok abi, ben ortaya puşluyorum. Şu iki kutuyu keseyim direkt. Tamam tamam tamam, vur vur vur. Aha, robot da doğuyor. Ya bir kal kardeşim, yürü git ya. Tamam, sağ ol, Allah razı olsun. Abi robot geldi peşimden. Hayır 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 hayır.
Benim direkt şey yapmam lazım. Tüymem lazım buradan. Onu karla yüklemem lazım. Nasıl yapacağız şimdi onu? Dur lan. Şimdi şuradan bir ultim de olsun aga. Ya da direkt robotumu kessem ya. 8 savaşçı kaldı aynen. Bunlar bana bakmazken en fazla yanıma gelseler kaçarım aynen. Adam geldi bak şimdi korktu. Kardeşim bak vallahi kaçarım. Lan robot yürü git. Ana arada kaldık bak. Tanı. Hayır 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 hayır. Ya abi kasıyor ki. Neyse 5. mi olduk? Oha nasıl 7. olduk lan? Benim öldükten sonra 3 kişi hayatta kaldıydı. Neyse çıkış yapalım. Bu maçı olmamış sayalım. Kaç oldu? Brawl Pass 314 oldu. Tamam. 400 yapmamız lazım. Ya alacağız abi işte, uğraştırma bizi. Yapacağız bu işi ya. Uğraştırmadan ver hemen. Kır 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 kır. Şurada bir Rico var. Irzı kırık Rico. Dur lan alamadım. 16 nedir ya abi. Gel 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 gel. O yükü alma. O yükü alma ya abi. 3 yüküm olacak şimdi. Şu bula ışınlanayım. Gel buraya bul. Tamam bul evine git. Bul evine git artık. Tamam. 7 savaşçı hayatta kaldı. 6 kalıyor. Sakin olun takım. Takım ne alakalı? Şunu da keseyim hemen. Tamam bunu da aldım. Bura boş değil mi? Oğlum ortaya hiç kimse dokunmamış derken şuradan bir Brock bana sıkıyor. Brock yapma. Brock yapma ya Brock. Tamam kaçtım. Şimdi gel Brock. Ben şu kutuyu hemen bir kırayım. Aa Brock da önüme düştü. Gel buraya gel buraya gel buraya. Ana robot geliyor kaç. Kaç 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 kaç. Robotla uğraşamayız. Gel Poco. Poco. Araç mı alalım Poco? Poco çok isterdim ama ah. Dur lan karakter dondu. Işınlan buraya. Çuf. Tamam çok güzel abi. Aldık bu maçı da. Son bir maçımız kaldı değil mi? Sonraki görev neydi lan? Penny ile 12 düşman mı öldürdü? O bir bizi zorlayabilir. Penny'yi severim ama yani 12 düşman da öldüremeyiz ya herhalde. Öldürürüz abi. Başaracağız. Tamam şimdi bir maç daha buldu. Şu iki kutuyu alsam direkt iki yük garanti. Çalmayın oğlum. Hemen şu kutuyu kırdım. Bir. Şu da iki. Lan kır. Tamam. Hayır hayır hayır, internetim çekiyor bak yapma. Robot da geldi bak. Şu kutuyu alın da gideyim bari robot. Tamam aldım. Kaç. Ya robot bir gelme peşimden aga ya. 7 kişi hayatta kaldı. Ben hala robotla uğraşıyorum abi. 3 maçtır bir ne bir krok diyor. Bak. Aha. Burana burana burana. Ay iyi onu. Bak abi nasıl beleşçilik ya bak. Tamam şimdi bana gel. Gelme ya da. Ya da gelme. Oha. Hile açtım arkadaşlar. Ana blok. Türk Pro. Aa ben de Türk'üm lan gel. Şunu da kessem çok iyi olacak. Nita gel buraya. Babana düş Nita. Nita babana düş Nita. Babana düş kaç kaçamadım. Yapma ya.
Neyse 5. olduk, artı 3 aldık. En azından hem kupada kasıyoruz. Şu 8 bit bir alaydım. 13 kupa kasmışım. 5255 olduk. Bir maç artı 10 alsak ya da artı 8 şöyle birinci ya da ikinci olsak. Hem görev yapacağız hem kupa kasmış olacağız da. Bakalım. Şimdi bir Brock var orada. O bir. Brock kutuyu yavaş kır kardeşim. O kutuyu da çünkü gözüm var. Ben biraz aç gözümdür biliyor musun? Gel buraya, buraya gel. Ah tamam, biz bunu alamayacağız, dur. Dur dur, adamı yanıma çekeceğim bak şimdi izle. 1 2 3. Dur, lan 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 lan. Ya ne yapıyorum ben ya? Fenerbahçe mi o? Lan ben de Fenerbahçeliyim de yani şimdi seni vurmak da en makbul olacak. Orada bir Frank var. Ne olduk oğlum? Takım mı olduk biz? Kimse birbirine sıkmıyor. Lan sıkıyor, zıkıra bak. Aha robot ona kilitlendi. Fenerbahçe'm seni keseceğim kanka, kusura bakma. Anasını satayım, oyunda Nani var, kaç. Kaç. Aha yük ortada kaldı. Yük alırlar diye bıraktım. Tamam, beleş yük nerede olsa tatlıdır. O öyle değil de nasıl bilmiyorum. Tamam şu kutuyu alayım baba. Bana kimse dokunmasın. Tamam aldım. Bul gel kardeşim gel. Ama ne kadar korkak çıktın sen aga. Aga sen ne kadar korkak çıktın. Adamın kaymasını izin vermedim üzerime. Fenerbahçe onu kesti. O nasıl kesti onu anlamadım. Orada beleş yükler mi var? Evet var. Orada büyük var. Nani var. Nita onu kesti. Çok güzel. Şimdi robot Nita'ya kilitlendi. İnşallah robotun canı çoktur. Derken 12.000. Tamam güzel. Bakın arkadaşlar şimdi ben bu şeye uçacağım. Tamam dur. Uçtum. Çu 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 çu. Lan robota sıkma. Robota sıkma. Hayır. Abi nasıl ya? Abi kasmasa ben onu alıyordum. Adamın canı 500. Neyse görevimizi yaptık. 11 rütbede Darryl yaptık evet. Yani ismini unuttum lan karakterin. Tamam çıkış yapalım hemen. Artı 8'imiz geliyor ve 110 da Brawl Pass'tan geliyor. Tamam 16 oldu şuradan hemen. Büyük kutu maçı açalım. Hadi lan şuradan bir karakter daha ver ya. Jackie verdin. Yok 63 yazdı ya. 45 altının altında verseydi iyi olacaktı da. Dur sonraki göreve bakalım bir. Ne var, Poco'yla mı yapsak? Şurada kolay bir görev yapalım. Penny alalım. Penny'miz 10 rütbeymiş. Yani orta seviye oyuncular gelir diye tahmin ediyorum. Böyle çok kolay da olmaz, çok zor da olmaz diye düşünüyorum. Altta şey var, sıkıntı. Penny ile kutu kırasıya kadar da sıkıntı. Hadi Penny başarabilirsin dostum. Tamam şu bir. Shelly ne oluyor oğlum, almıyor mu lan ultiyi? Şu kutuya gitsem Shelly beni sıkıştıracak. Gel kardeşim ananı satayım. Kaç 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 kaç. Abi ben seninle mi uğraşacağım? Şu kutuyu alır giderim ben ya.
Hadi alan, hadi alan, vur biraz daha, vur biraz daha. Tamam aldım. Lan benim canımdan niye gidiyor? Şurada bir adam mı vardı lan? Orada bir Penny var. Burada da bir Penny var. Robot bana gelme robot. Burası temiz mi? Oo oğlum ne olmuş burada, katliam olmuş. Dur kankam sakin ol. Bu hesaplaşmaya kaldık, çok güzel. Robot bana niye geliyorsun? Irzı kırık robot. Şu kutuyu alayım, şu kutuyu alayım, şu kutuyu alayım, tamam geldim. Robot bak kardeşim, şu kutuları alayım daha da güçleneyim. Bak seni. Oğlum oyun takılıyor. Abi sakin şurada. Oğlum burada yük part. Ya abi bu diğer tak adam nerede ya? Robot ona kilitlenseydi iyiydi. Neyse abi en azından görevimizi kesin yapacağız. Biz kaç adam kestik? 0 adam kestik oğlum biz. O bir adam kestik mi? Hatırlamıyorum. Alzheimer oldum herhalde. Ya abi vur ya. Ciğerim soldu kutu kırmakta. Bu adam nerede abi? Allah'ım ilk baştaki şeyle direkt geldi. Kutuyu kırdım. Kaç. Ana ultisi doldu onun. Ultiyi şöyle bir saçma sapan bir yerde kullan da. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım. Ya maç uzatma işte kardeşim, öleceksin. Baba yük aldı, yük aldı, yük aldı. Hop. Şu tareti şuraya koy. Benim taretimi öldürür ya. Neyse ben vurayım. Lan şeyim yetmedi. Tamam çok güzel. Keko Penny. Bir düşman vurmuşum ya. Nasıl bir düşman vuruyorum oğlum? Abi maçlar çok çabuk geçiyor. En azından şurada bir 5300 alayım. Görev yapmayı boş vereyim. Ben şuradan kim alayım biliyor musun? Bo'yu alayım aga. Bo'yu oynamayı özlemişimdir de. Görev baktan uzun sürecek. Biz en azından kupamızı kasalım. 5300 olalım değil mi? En mantıklısı bence de. Şu kutuyu hemen alalım. Üstte Rico var. Rico kardeşim seni sever miyim sevemez miyim? Onu birazdan belli olacak. Gel şimdi buraya. Ama mermim yok. Cephanem yok. Bir daha vursam ölecek. Tamam çok güzel. Oğlum zorladın beni ya Rico. Adam iyi oynadı da. Sonradan öldük, yapma. Kır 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 kır. Tamam bu kutuyu da aldım. Bu maçı da atalım bitirelim ya aynen. En mantıklısı. İşte o kutuyu bana sal kardeşim. 3 yükümüz oldu, tamam güzel bana saldı. 4 yükümüz var. Şurada bir... Oha ne oluyor oğlum? Dur lan dur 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 dur. Anam robot kilitlendi. Kaç. Vallahi yükleri alamayacağım. Kusura bakma robot, bana gelme. Bana gelmedin değil mi? Tamam güzel. Primo'ya git. Oğlum Primo. Robot nerede lan? Ha burada. Tamam gel. Tamam Primo gitti. Allah bana kilitlendi robot. Robot kilitlenme aga, yapma bunu bana ya, yapma. Benim gibi temiz insanı yapar mı abi? Robotlar niye hep bana kilitleniyor abi? Nedir bu çektiğim robotlardan? Ya Penny senin kadar beleşçi bir çocuk görmedim ya. Bir yardım et lan biraz. Tamam aldım kutuyu.
Taretini koyarsın. Seni Adil Rami seni. Şunu da ben alayım bari. Ya kardeşim illa ki zorla güzellik mi olacak ya? Şunu şuraya taka. Tamam. Bas ultiyi. Tamam, çok abi. Ve bir numarasını diyor. Tabii ki de bir numarayız kardeşim. Bu onun görevi de varmış ama maalesef yapamayacağız. Video kısa olsun arkadaşlar. Bugün de böylelikle bir video çağrı çıkmış oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir 25 abone olalım ya. Şu videoya da bir 5-10 like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.